Çocuklar bakın, Erdem kendisine ne almış? Anneciğim bu da neymiş böyle? Aa, sen kendine itfaiye mi aldın? Aa, çok güzel bir itfaiye almış Erdem kendine. Nasıl açacağız anneciğim bunu? Nereden açacağız? Bakalım hemen. Şuradan mı açıyoruz? Ah, bu taraftan açılacak galiba. Merdiveni de var burada, gördünüz mü? Bakın. Hemen bunu açalım şimdi. İtfaiyemizi açtık. Anneciğim bu ne kadar güzelmiş. Bakabilir miyim? Aa, burada da kapısı var Erdem, gördün mü? Çöp kamyonetine benziyor değil mi anneciğim? Orada kapısı varmış. Burada merdiveni varmış. Aa, çok güzel. Evet anneciğim, ne kadar güzel. Beğendin mi anneciğim oyuncağını? Çok güzel değil mi anneciğim? Bak evet anneciğim, merdiveni var burada. Bir, iki, üç, dört tane basamak var. Burası da hareket ediyormuş, gördün mü? Sonra kapısı da varmış burada. İçine bakın. Erdem, içine oyuncaklarını koyabilirsin anneciğim, değil mi oğlum? Artık içine oyuncaklarını koyabilirsin. Sürebilirsin. Erdem itfaiye ne yapıyor anneciğim? Ateşleri mi söndürüyor? Evet, yangınları söndürüyor itfaiye. Beğendin mi peki Erdem? Erdem, beğendin mi oyuncağını? Ne kadar sevdin göster. Çok mu sevdin? Aferin sana. Çok güzel bir itfaiye aracı. Erdem artık bununla bir sürü oyunlar oynayacak. İçine de oyuncaklarını koyacak buraya. Penceresi de varmış, gördün mü Erdem? Aa, çok güzelmiş. Erdem kapısını aç bakalım. Nasıl açılıyor anneciğim kapısı? Evet, öyle açılıyor değil mi oğlum? Evet. Hadi poz verir misin bana bir? Erdem. Sürüyor musun anneciğim? Çok güzel bir itfaiye aracı değil mi oğlum? Evet. Bay bay yapalım mı Erdem? Erdem. Hadi bay bay yap anneciğim. Erdem. Hadi bay bay yap. Bay bay çocuklar. Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.